Aa, bir dakika. Ne oluyor be? Ne olmuş lan buraya? Zeytin festivali mi var?
Anam! Cevahir bunlar zeytin değil ki. Resmen kaka.
Sen mi yaptın lan?
Hadi lan.
Gel bakayım. Ana! Lan! Oğlum ne yapıyorsunuz siz Edik'le güdük? Ahır mı oğlum burası ha? Entegre tesis mi?
Baba, Ampul bizim arkadaşımız. Kesmeyin onu.
Yavrum, evladım, koyundan, inekten çevre yaparsanız sonunda sucuk olursunuz.
Kesmeyin onu pislikler.
Oğlum tantunileri, yağlamaları güp güp yiyorsunuz.
Ah.
Ağaçta mı bitiyor onlar? Hele sen cücü oğlum sen aktör adamsın. Dikkat et.
Ya siz ikiniz benimle gelir misiniz iki dakika dışarı biraz? Ya Cevahir, Mürsel, belli ki çocuklar duygusal bağ kurmuşlar koyunla. Ne anlatacaksanız güzelce anlatın. Cevahir kırmadan, bak kırmadan diyorum.
Tamam, ben konuşurum. Benim iletişimim iyidir biliyorsunuz.
Lan hadi lan hadi. Bu titrekten şimdi koyunla hayvanla bağ kurar. Ben anlatırım hayatın anlamını uygun özlem ve yüklemlerle.
Ha.
Tamam mı? Şişt, oğlum sen git şu koyunu bahçeye çıkart tamam mı? Hayatım sen de şu kakaları fırçayla mırçayla falan bir al da temizle hadi.
Hadi bakalım iş başı.
Cevahir, böyle kırmadan, sakin sakin, yavaş yavaş. Hadi bakalım.
Tamam Nilü bir dur. Şimdi çocuklar bakın her şeyden evvel insanla koyun arkadaş olamaz. Ve ampul diye de isim takamaz.
Niye?
Niye?
Ha.
Buyur. Ta- tamam, tamam koyunun adı ampul olsun.
Ha.
Tamam. Şimdi bazen ne olur çocuklar biliyor musunuz? Elektrikler kesilir. Buradan ne anlıyoruz? Demek ki koyunlar da kesilir.
Kesmeyin ampulü. O bizim arkadaşımız. Eğer ampulü kesersen baba ben de reklam çekiminde oynamam. Hadi Somer gel gidelim.
Ana.
Ol.
Bana bak.
Çok etkileyici konuştun Cevo Baba.
E ne yapayım baba?
Hep bu titrek yüzünden oldu. Tabii. Getirdin ilk öğlenden koyunu koydun bahçeye. Çocuklarla arasında dostluk bağı oldu. E bana da ayak bağı oldu. Ne yapayım?
Ya tabii ben Alemdar Bey verdi vekaleti. Almayayım mı deseydim. Zaten kesemem ki ben koyun. Böyle bakışlarımda uzaktan bile kesemem.
Oğlum o zaman ver birine vekaleti olsun bitsin. Yok ayı dövdüm, yok ejderha söndürdüm falan gibi abuk subuk saçma sapan hikayeler anlatıyorsun. Ha kimse de inanmıyor. Allah Allah, insanlık hali kesemiyorsan ver birine vekaleti olsun bitsin.
Aa! Vah! Verebiliyor muyuz? Aa! Lili, sana vereyim bir vekaleti. Öz babanın kurbanı ne de olsa ha?
Yok ben alamam. Babam sonra bana bir şey falan der. Ha sen Cevahir'e ver vekaleti. Babam zaten her fırsatta ona bir şeyler diyor yani.
Allah Allah. Koyunun olduğu yerde günah keçisi olduk. İyi mi ya? Hep senin yüzünden. Tamam titrek ver lan. Allah Allah. Senin beceriksizliğin yüzünden benim aktör oğlumun kafasını zincire attı. Motivasyonu buğulandı çocuğun bir kere.
Verdim, verdim, verdim.
Aldım, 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 aldım.
Üstümden büyük bir baş kalktı be. Ah, ah, ah. Alemdar sorarsa ne derim? Ama hallettim derim. Kalkıp da buraya gelecek hali yok ya. Ben şimdi gideyim Nazan'la ilgileneyim. Ay, verdim.
Of Allah'ım ya. Üf, ya bu Ulvi iyice bizim eve yerleşti, iyi mi? Yani benim yatmalık tişörtlerimi özel günlerinde giyinen adam bizim eve misafir oldu, evlatlık oldu. Neşeşim, sen beni dinliyor musun canım? He? Ne yapıyorsun sen? Maç sonuçlarına mı bakıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne maçı? Rüçhan eski bir fotoğrafımızı göndermiş. Baksana.
Nasıl eski fotoğrafını yollamış ya? Eski fotoğraf göndermiş. Sapık mı bu adam?
Bilal, Allah aşkına mantıklı konuş.
Bebişim ben şimdi bu durumu bir mantığa oturtuyorum. Evet, anlaşılan siz bu fotoğrafı kalabalık bir yerde çektirmişsiniz. Ama Rüçhan denilen damper sadece ikinizi fotocutla kesip yakınlaştırıp sana göndermiş. Bak anam, burada birinin fotoğrafı. Bu. Bak burada birinin eli daha var köşede. Kim? Anam. İşte Rüçhan'ın eli. Her yerde eli var bu ahtapotun evladının.
Bilal, belki ondaki resim kesikti. Nereden bilebilirsin ki? Ay, lütfen arkadaşlarıma kulp takıp durma. Rüçhan olmasa cücü seçmeye bile giremeyecekti.
Vay anasını satayım ya. Vay be.
Aa, yetersiz. Ne oldu lan? Muz ortayı içeri almış kaleci gibisin. Ne oluyor lan?
Ortağım bu Ekber dayıların bulduğu manita yok mu? Be Begüm?
Ee? He?
Ulvi! Ulvi! <laughs> Bak sana ne ördüm. Boynunu gırtlağına tutar bu. Kahvede de fazla kalma, değil mi?
Nasıl kalma ya? Kahvede çalışıyorum ben.
E part time çalış. Bu kim bu?
Ö- öpeyim hanım abla.
Münasebet.
Şimdi bana bak lan. Bu kim lan yetersiz? Oğlum annem falan değildi değil mi? Abla dedim şimdi ayıp olmasın.
Ortağım bu o işte ya Begüm. Benim sözleşmeli manita.
Lan geri zekalı. Oğlum bu resmen huzurevi terk lan. Ekber sana iyilik yapıyorum ayağına. Resmen kakalama yoluna gitmiş.
Ortağım yalnız var ya, eğer evlenirsem öyle beyaz eşyalı prens olacağım. Hem de beleşten. Böyle gamsız, kasavetsiz, süper bir hayatım olacak yanına koyayım. Resmen ruhumu satıyorum ya.
Lan ruhsuz bedenini satsan bu kadar ucuza gitmez. Lan az ticari zekan olsun ya. Kamyonet kafası. Lan az karakterli ol. Nesilsiz Ulvi. on üçüncü Cuma filmine abdest alıp giden Ulvi. Bana bak lan. Tez elden sal ver gitsin şu manitayı.
Ortağım ne yapayım? Kovalayınca kaçan bir cins değil ki. Ben kaçsam o da olmaz. Kilitlendim kaldım anasını satayım ya.
Lan kendinden tiksindir işte ne bileyim yanında mal mal hareketler yap. Ya da dur hiçbir şey yapma. Kendin gibi davran yeter. Arada da al böyle uygunsuz yerlere falan götür tamam mı? Ya ben kime ne anlatıyorum ya? Hey yıldız aday adayı oğlum var. Ben burada sana laf yetiştirmeye çalışıyorum ya. Gideyim de cüceye ders vereyim en iyisi.
Ha, biraz daha mal olacağım.
Ya Allah Allah! Şşt! Muti ve Gross Muti. Ya beni dinleyin. Cücüyle koyun yok ortalarda ya. Ya bu cücü alıp koyunu uzak diyarlara gitmesin ya. Bakın koyun bana vekillendi. Ha, alemdarla belaya kalmayayım.
Yok oğlum yok. Nilüfer çocukları da koyunu da aldı parka götürdü. Zaten ne zaman evde bir iş olsa Nilüfer pırr. Biz de anamla böyle eylemeye eylemeye bayram temizliği yapalım.
Ben gene eğiliyorum bak. Belim yok, simidim yok. Ama anandan geçmiş artık gavur oğlan. E sen de oğlan olup da hizmetçi tutacak değilsin ya. Seni papazın yardımcısı seni.
Ya benim güzel mutilerim ya. Benim güzel mutilerim ya. Siz hiç merak etmeyin. Şu oğlan şov dünyasına bir adım atsın var ya, ben size tertemiz ev alacağım. Vallahi temizlemek zorunda kalmayacaksınız. Bir dakika ya. Ben size hatta akıllı ev alacağım ya, söz.
Aman yok oğlum yok, kalsın, istemeyiz istemeyiz. Bak bizim evde yeterince akıllı var. Hadi temizlediğim yerlere basma hadi hadi çabuk.
Allah Allah!
Bilal, bak ne kadar güzel.
Aa, çok güzel ya. Vallahi çok güzel.
Şu çantamı tut bir deneyeyim ben. Tamam mı?
Tamam hadi. Dene bakalım. Ya nefret ediyorum kadın çantası tutmaktan ya. Aman ya o. Ne bakıyorsun birader? Hanım çantası görmüyor musun? Benim çantam mı? Bak uyuyor mu ayakkabımın rengine? Allah Allah. Bakalım kimmiş? Aha. Rüçhan denen fitoğlu fitten. Neşe. Kaç gündür lafı geveliyorum. Ama yeter burama kadar geldi. Senden hoşlanıyordum. Halen de hoşlanıyorum. Ne olur bana kızma. Anla konuşalım. Mutlaka. Ne?
Bilal, nasıl olmuşum?
Asıl ben nasıl olmuşum? He? Bak şüphelerim doğru çıktı. İşte bu Rüçhan denen sana aşkı derun besliyormuş. Ama ben şimdi gidip onun besin kaynağını keseceğim.
Ha, Bilal! Bilal nereye? Bilal nereye gidiyorsun? Bilal gel!
Hanımefendi böyle çıkamazsınız. Şöyle alayım sizi. Buyurun.
Neşe'den gelmiş. Bakalım ne demiş. Eğer bana karşı boş değilse belki de o yanındaki Yeniçeri'yi boşar. Arkana bak. Bakayım Neşeciğim, bakayım.
Koyu hilal taktiği yaptım. Yeniçeri değil, komutanım. İşte bu da telifin.
Kızım ben var ya çok acayip pislik bir adamım ya. Anladın mı? Böyle mesela ellerimi bulaşık deterjanla falan yıkıyorum. Sonra tuvalet kağıdı falan kullanmıyorum hacı ben. Kağıt havlu kullanırım böyle. Kalın kalın. Çok pis bir adam ya. Yani böyle gün boyu pislik şeyler düşünürüm ben.
Ay onlara pislik denmez, pratiklik denir. Bekar adamsın, normaldir.
Nasıl normal kızım? Allah Allah, ben Seba'dan gün boyu dayak yerdim bunun için ya. Tiksinmiyor benden. Ceva bir de ne dediydi?
Arada da al böyle uygunsuz yerlere falan götür, tamam mı?
Tamam Ceva. Hacı ne diyeceğim ya? Akşam seni bir yerlere götüreyim mi gezmeye?
Akşamı sabaha boş ver, Ekber abi nikahı hemen kıydıralım dedi.
Ya onu yarın gündüz gözüyle hallederik. Ne diyeceğim? Seni öyle süper bir yere götüreceğim ki hacı. Öyle bir eğleneceksin ki, tamam mı? Böyle altı ay gençleşsen ya.
Değil mi?
Tabii ya. Şişt, Lady Diana. Gel bakayım. Yürü. Vay be. Bizim ortamlar böyle şahane. Gördün mü var ya, oh mis.
E hadi o zaman.
Hop iniyoruz. Hoppa. Hop.
Allah Allah, maşallah maşallah. Neredesiniz yavrum ya? Ya bu çocuğun yarın çekimi var, ezber yapması lazım. Koyunu da almışsınız yanınıza. Ne yaptınız? Hep beraber yayıldınız mı?
Ay vallahi iyice koyun kokmuşum. Ne yapayım Cevo ya? Bir yandan cücüye koyunun kesilmeyeceğini dair ikna etmeye çalışıyordum. Bir yandan da Adile'yle dertleştik biraz ya. Öf, ben üstümü değiştireyim.
Şişt. Ben oğlum. Cücü. Ampulü kesmeyeceğiz oğlum, unutma. Öyle kafanda kesme işareti falan kalmasın değil mi oğlum? Rahat ol, hadi yallah.
Cevahir, Alemdar Bey bayram namazından hemen sonra gelecekmiş. Yani sen saat on iki gibi falan kesiver kurbanı, ha?
Gelirse gelsin lan. Sabah keserim zaten ben kurbanı. Öğlen de cücüyü çekime götüreceğim. La bir rahat verin lan. İki ayağımı bir maniküre sokmayın be.
Cevahir, sen keserken Alemdar Bey görmemeli çünkü damatları karıştırma dedi. Bana bak lan, geri ver vekaleti. Hadi bakayım üç kere. Geri ver, geri ver, geri ver. Hadi bakayım.
Oyuncak mı lan dini vecibe? Al ver, al ver. Demek Alemdar damatları karıştırma dedi, öyle mi? Dur. Ben ona yarın gösteririm damat nasıl olurmuş İslami usullere göre. Oğlum vekalet bende. Ben kılıfından çıkaracağım koyunu. Kanı da alnına ben basacağım Alemdar'ın. Titre şimdi.
Cücücük, oğlum hadi güzel güzel tekrar et bakayım. Her sabah buzdolabını açıyorum.
Her sabah buzdolabını açıyorum.
Güzel ama R'leri bak bir dakika. Aha, aha dur. Ee, aloha Rüçhan Bey. Ya maşallah <laughs> tanıştığımızdan beridir. Sizi üç kez çaldırdım ama hiç dönmediniz.
Bana bak. Bir daha çocuğunu falan getirme buraya. Vazgeçtim, kovdum onu.
Ne, ne kovması? Ne? Rüçhan Bey bir dakika ya. Ne o? Ha ben de sık sık kovulurum. Babadan oğula mı geçti yoksa? Hani Rüçhan Bey bir dakika neler oluyor Allah aşkına ya? Ne oldu bizim oğlan Almanca mı sövdü size tenhada? Ne, ne oldu?
Ne cücüsü be? Neşe'ye sor.
Rüçhan Bey, Rü... Kapattı.
Cevahir ne oluyor ya?
Hayır istemiyormuş cücüğü, gelmesin artık. Kovdum movdum falan diyor ya.
Niye ki?
Ne bileyim ben neden? Gidin adam diyor Neşe'ye sorun. Bana bak oğlum ya. Ya sen bu adama ters bir kapris falan mı yaptın? Ne yaptın?
Hayır baba bir şey yapmadım.
İyi Cevahir hadi kalk Neşe'ye soralım madem.
Hadi yürü. Şş, bana bakın masadan ayrılmayın bir yere.
Hadi.
Uslu durun. Hadi.
Allah Allah.
Ya Rabbi.
Somer, eğer bizim reklam işi bittiyse ampulü kestiler demek. Ne yapacağız?
Ya bak o kadar zamandır multimilyarderiz, çok zenginiz. İlk defa dönüp de bir boğaza baktım ha. Bu ışıklar ne ya?
La oğlum bir dur ya. Bir şey soracağım uzun baldız. Ya senin bu yönetmen arkadaşın niye bir anda vazcaydı? Ha? Bir dakikalarca. Bana bak lan koyu kokarca. Şüphelerinin üzerine gidip adama kırıcı bir şey mi söyledin yoksa?
Hayır. Kırıcı bir şey söylemedim. <laughs> Ağzını burnunu kırdım. <laughs> Ona bir yumruk attım kırıcı. Çok alındı tabii. <laughs> Ağzını burnunu ben kırdım. Neşe şimdi kalbini. Mahvettik adamı. <laughs>
Lan sen benim evladımın istikbaliyle resleşecek adam mısın lan?
Ya sevgilim,
Bir dakika. Benim hayatımı piyonla mat edecek adam mısın sen?
hayatım sakin ol.
Bir dakika. Seni var ya, seni çift yumrukla uzaklaştırırım kornerden gelen Bilal. Konuşma, sus! Bir avuç tutam yüzünden evladımın geleceğiyle oynadın. Sen oynadın.
Yeter lan! Allah Allah! Hababam sınıfındaki Ahmet gibi nutuk çekip durdum be!
Bu Rüçhan denen herif yönetmen ilk önce benim neşeme arkadaş gibi yaklaştı. Ondan sonra da asıldı dar ağacıma.
Ne diyor ya bu?
Bilal doğru söylüyor Cevahir. Ya bu sefer haklıymış. Farazi kıskançlık değilmiş yani.
Ha, ondan o çocuğu değil cücüğü seçti. Seni daha fazla görebilmek için var.
Anam. Hayallerim ıslandı gene ya. Keşke hayallerimin altını bağlasaydım. Çok uçtum. Hayır, cücüye de o kadar akademik eğitim verdim. Keşke sürüş eğitimi vereydim. Neyse. Kolunda bir bilezik oldu ya. Oyuncu oldu en azından, değil mi?
Artık ileride arkandan oyunlar oynar bakarsın.
La konuşma la bunun içine.
Bayram mübarek olsun. Müfik, bayram mübarek olsun. Aslan parçası. Gül gül Müfik.
Sen şuraya. Aa.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Gelelim bizim bayramların asıl güzelliğine. İki keredir es geçiyorsunuz. Hadi bakalım. Öpüşün, barışın, hadi.
Ya Kudüs'ü baba Allah aşkına yapmayın.
Hadi.
Ben sabah bayram mesajı attım e, telefondan. Öpücük de yolladım attım.
Ben de yüzümü sürdüm ona. Bizimkisi tamamdır. Ekstra temasa gerek yok.
Hadi, hadi.
Çarpışan araba gibi oldular.
Babam da yolda birazdan geliyor.
Bu seferki iki o gelmek istedi.
Anam!
Ay Mürsel ne zıplıyorsun şaka kutusundan çıkmış gibi?
Ben zıplamayayım da kim zıplasın ya? Ah! Cevahir, hemen aşağıya inip şu koyunu soy.
Ne?
Bak Alemdar geliyormuş.
Lan tamam titrek, panik yapma oğlum. Git balkondan bıçağı bir bileyleri getir hadi.
Anam!
Ne oldu?
Koyun yok. Koyunu çal... Yoksa bahçeyi mi çaldılar? Yok, bahçe yerinde duruyor o zaman. Koyunu çaldılar.
Lan sabahleyin oradaydı. Sakın ağaca çıkmış olmasın mı? Hadi bir bak bakayım.
Ay Tarzan mı bu babaanne ya? Aa.
Ya bir dakika. Cücü ile Sarı Pipi buradalar mı?
Yok.
Yok.
Ee, tabii ki onlar götürdüler eşşoğlu bolşitler.
Anam! Eyvah! Koşun bulalım bebeleri. Bakın onların ensesine vurur, kurbanlık hayvanı alırlar ellerinden ha. Yürüyün, yürüyün.
Ay bir şey olmasın çocuklara.
Bana bakın, çocukları bulunca haber verin bize ha.
Ya ne diyeceğim ben şimdi? Alemlere ya.
Baba ya gene de bunlara güven olmaz. Sen bir polisi ara. Unuturlar bunlar, itiş kakıştan bulamazlar. Evet evet ara ara.
Haklısın, haklısın. Hadi ben bir polisi alayım. Bir de biz bir aşağıya bakalım bakalım.
Hadi. Hadi bak.
Hadi gel.
Bak şimdi.
Hadi bak.
Çocuklar şimdi.
Gel. Gel.